Merhaba, ben Umut Cem Aydıner, Kırıkkale Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Bu videomda sizlere görüntü işlemeye ilgili bilgi vereceğim. İyi seyirler.
Ve burada da uh, with all the images files readily accessible in the data store D S, you can load and classify every image. Burada da sınıflandırmanın son noktasını göreceğiz. Yani sınıflandıracağız gerçekten. You can use a for loop to iterate through the n images. Yani aldığımız bütün resimlerin içinden hangilerinin receipt ise onları e, storelayacağız. Ayrıca bir algılayacağız. Add a for loop e, code yapalım hemen. E, for k eşittir birden n files diye bir dosyamız var. Ona kadar. Ardından i eşittir read image ds'den k'ıncı eleman isReceipt fonksiyonu çağıracağız bir de. E, K'yı atacağız buradan. IsReceipt de buradaki fonksiyon. Önceden yaptığımız işlemleri close'u gördüğünüz gibi kapatma işlemi uyguluyor. Bakıyor. Ondan sonra open yaparak tekrar bir kontrol ediyor. Son image'ları da gönderiyor. Dolayısıyla receipt olup olmadığı algılanıyor. bir ya da sıfır döndürüyor kısaca. Classify image I diyorum. Bunun bir şey vermesini istemiyorum. End diyorum. Çalıştıralım. E, tabi gönderdiklerini belli bir kısmı atmadık. Gördüğünüz gibi şimdi burada bizim şu gördüğümüz bütün çıktılar, bunların hepsi birer e, aslında resim. Şurada e, bunu yazdırmayalım. Tamam. Onun yerine imshow diyelim. I dersem hepsini yazdıralım şöyle. Şöyle görelim.
Yani burada e, bunu görmemiz çok da önemli değil. Birinciyi gösterdi sadece. E, D S K'dan bir çıktı beklemiyordum sadece. Devam edelim. To display the images classified, you will need their file names. You can use the logical array isReceipt as an index to extract the names. Burada da yapmak istediğimi yapmış zaten. Receipt files isimli bir değişken içinde ds dot files is isReceipt diyerek görmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi receipt files olarak görmüş. on bir tanesi receiptmiş bizim on sekiz tane resmimizden. Ee, bunları şöyle geçelim. You can display a collection of images by providing their file names as an input to the montage function uh, using montage. Bu fonksiyonu kullanarak receipt files'ı receipt receipt files'ı yazdıralım. Gördüğünüz gibi hepsini yazdırdı. E, bu siyahlıklar sadece on bir tanesinden geriye bir şey kalmadığı için burayı doldurmak gerekmiş. Bir de title ekleyelim. Title receipt olsun. Receipts'leri görmüş olduk. Submit diyelim. Bakalım. You have created an collection. How well did it? You can also view images not classified as a receipt. Use not operator with isReceipt. Şu kısımda şurada bir not operatörü ekleyeceğim sadece. Tilde. Tekrar çalıştırırsam bunlar da şöyle non-receipts diyelim mesela. Bakın, receipt olmayanlarla receipt olanları, yani fişleri ve diğer resimleri birbirinden ayırdık. Sadece fiş olanları almış olduk ama bu şekilde e, galiba aynen tamamlanmış oldu. Bu videomda bu kadardı.